Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayız. Bugün sizlere bilgi yarışmasında bildiğimiz sorularla kolay para kazanma yöntemini göstereceğiz. Bu, bu tarzda daha önceden videolar çekmiştik ama gerçekten bu kadar hızlı kazandıran ve bu kadar geri dönüş alan bir uygulamaya denk gelmediğimiz için bunu hemen ilk kullanmaya başladığımız anda sizlerle de paylaşmak istedik. Direkt size ne kadar kazandığımı göstereceğim. Ondan sonra videoya başlayacağım. Hmm. Şuradan profile basalım. Kazançlara gelelim. elli iki puanım var ve bu elli iki kuruşa denk geliyor. Yaklaşık on lira kazandığınız zamandan itibaren ödeme talep edebiliyorsunuz. <clears throat> elli iki puanı nasıl kazanacağım diyeceksiniz. Sizler hemen bir saniyeliğine, bir saniyeliğine videoyu durdurup kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum atarsanız da isterseniz atın. Ama abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok seviniriz. Bizlere destek olmak için bin aboneye yaklaşıyoruz. Lafı sözü fazla uzatmadan hemen başlayalım. Kendi slogan olduğu gibi de QuizApp'in yarışmayı seç, sorulara başla, puanları topla, para kazan diyor. Hemen ben bir tane seçeyim. Genel kültür seçeyim. Şimdi seviye var. Kolay, orta, zor, uzman diye. Uzmanı seçtiğin zaman daha çok kazanırsın. Aşağıdaki ülkenin iki tane başkenti vardır. Hangi ülkenin iki tane başkenti vardır? Sanırsam Güney Afrika olması lazım. Evet. dört puan kazandım. Yani dört kuruşu tekabül ediyor. Hemen bakıyoruz. Hemen bakıyoruz. Profil, kazançlar. elli altı kuruş. Az önce elli iki idi. Gördüğünüz üzere böyle yükselecek. Ya abi mesela şöyle istatistiklere bakalım. Hmm. Yeni yarışmacıları falan nasıl görebiliyoruz? Buradan böyle bakalım. Affedersiniz. Araya bir reklam girdi. Şöyle mesela yeni yarışmacılara baktığımız zaman da yani bence gayet güzel kazançlar elde eden insanlar var. Mesela sekiz yüz lira kazanmış arkadaş. Arkadaş üç yüz yirmi, iki yüz altmış sekiz, iki yüz yirmi altı. Abi çözerek sizler de böyle paralar kazanabilirsiniz. Biz de yeni başladık. Şimdi sen bize söylüyorsun da sen neden kazanmıyorsun derseniz biz de yeni başladık. Eğer bu videoyu izlediğinizde biz kazanmış, çekmiş olursak da mutlaka onları da belirtiriz. E, videolarımıza göz atabilirsiniz. Paramızı çektik diye video mutlaka gösteririz. Para çekmek de çok kolay. Sorulara döneceğim ama Ödeme talep et kısmından bir saniye. Hmm. Evet, ödeme talep et dediğimiz zaman kart bilgilerimiz çıkmıyor. Neyse, onu şey yaparız. Evet, şimdi birazcık daha puan toplayalım sizlerle birlikte. Hemen hmm, spor diyelim. Spor diyelim. Kolay seçelim bu sefer. Spor bilgim birazcık azalabilir. Şimdi videoda da rezil olmayalım diye kolay seçiyoruz. İnternetimizden dolayı bir geç açılma durumu var. O yüzden özür diliyorum. Spor bir milletin gençlerinin onu ayakta tutmasını sağlar sözü kime aittir? Güzel. Basketbol oyunu kaç kişiyle oynanır? Ve tamamen sallıyorum. Tamamen sallıyorum. Tamamen sallıyorum. Hmm. Bir puan kazandık. <laughs> Tekrar deneyeceğim. Fena rezil olduk. Neyse, Mustafa Kemal Atatürk demiştik. Basketbol kaç kişiyle oynanır? Güzel soru. beş diyeceğim. Evet, beşmiş. Voleybol kaç kişiyle oynanır? altı diyeceğim. Kaç metredir? Hmm. Şimdi az önce buna bu cevap verdiğimizde yanlış olmuştu. iki kırk üç demek istiyorum. Yine yanlışmış zaten. Buna iki yirmi dört demek istiyorum. Yine yanlışmış zaten. üç puan topladım. Ana sayfa. E, toplamda dört puan gibi bir şey kazandım. Tabii siz ilgi alanınızı seçin. Ben başta da söylemiştim zaten. Ondan böyle bir düşük puan aldım. Evet, elli dokuza çıkmışız puanımız. Yani elli dokuz kuruş. Sinema film diyeyim. Yine ilgi alanım orta olan bir düzey ama. Ha, bunu biliyorum.
Hmm. Kenan Çoban, Kenan Çoban olması lazım. Evet. Bunu da bilmeseydim. Yes, iki puan almışım. Tekrardan ne diyeceğim? Seviyeyi bir zor yapalım. Uzmanla bir sorumuz yokmuş. İlk üç de filmdir. Hmm. Şu şıkları da kullanabilirsiniz. üç puanmış. Sonunda puanı yani. yüzde elli kullanmak istiyorum. Askoman. Yuh be. Yani ah. Sanki değilmiş. Sallayacağım. Sanki. Evet. Kadın yönetmen kimdi? Nereden bileyim kardeşim? İlk renkli Türk filmimizi kim çekmiştir? Muhsin Ertuğrul mu? Hmm. İlk Türk filmimiz hangisidir? Yuh be. Muhsin Ertuğrul sanki. Nasıl? Yine mi yanlış cevap verdim aynı soruya? Kesin A'dır ya. Allah için. <laughs> sekiz puan toplayabilmişim. yirmi beş puanla kaybetmişim. Gerçekten şu an yorumlardaki şeyleri düşünmek istemiyorum. İlgi alanınızı seçin arkadaşlar. İlgi alanlarınızı seçerseniz gerçekten güzel puanlar kazanabilirsiniz. altmış bire çıktı, altmış bir kuruş. Bunu arttırmaya devam edeceğiz. Kazandığımız takdirde yorumlarda yeni videonun geldiğinden haberdar olabilirsiniz. Kanalımızda görürsünüz. Kazandığımızdan tekrardan söylüyorum. <laughs> Yanlış bildiğim sorular için özür dilerim. <laughs> Ama ilgi alanı değil, nasıl edeyim. Neyse, burada çözdükçe öğreneceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Like atmayı da abone olmayı da bir zahmet unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bol kazançlar. Kazananlar yorumda kendilerini belli etsinler. Görüşürüz. Bay bay.